Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Demirdöküm Ademix Kombi F29 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde reset yazan butona bir defa basıp bırakmanızla gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. İyonizasyon hatası olarak bilinen arızada ilk olarak bakacağınız yer kapı dışında bulunan gaz sayacıdır. Gaz vanasının resimdeki gibi boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Gaz vanası açık konumda ise ocağınızın yanıp yanmadığını kontrol etmelisiniz. Aynı şekilde kombi yanında bulunan gaz vanasının da boruyla paralel bir şekilde açık konumda olması gerekir. Kombi içerisinde bakacağınız ilk parça iyonizasyon çubuğu ve kablosudur. İyonizasyon çubuğu tortu tutmuş ise sökülüp zımpara yardımıyla temizlenmesi gerekir. Kırılmış ise değişmesi gerekir. Ateşleme kablosunda kopukluk veya kaçırma var ise değişimi gerekebilir. İyonizasyonda problem yok ise bakacağınız bir diğer parça gaz armatürüdür. Gazı yeterince veya hiç açmıyor olabilir. Bu durumda armatürün değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.